Ne yapıyorsun orada anne? İnsene şuradan. Efe çabuk buradan iniyorsun hemen.
Emirden kaçmak için buraya çıktım.
Emir'den kaçmak için mi? Emir ne yapıyor ki? Aa, bak sana bakıyor. Anneciğim sen yukarı çıkamazsın. Burası çok yüksek Emir bak. Baksana abi nerelerde? Çok yüksek. Sen çıkamazsın annem oralara. Tamam mı Emir? Abi de insin mi? İnsin mi annem abi? Oradan abisi insin. Abisi çok özledi seni. İnsene oradan. İn abisi in.
Benim, benim ayağımı ezmeyecekse olur.
Sen, <gasps> senin ayağını mı eziyor? Bu çocuk seni seviyor. Aa, çığlık da atıyor. Bak sen şuna, nerelere gidiyorsun böyle? Abinin ayağını ezmek yok. Abi seninle oyun oynayacak. Abiyi üzme tamam mı Emir? Emir, abiyi üzmek yok tamam mı? Efe korkuyorum. Sanki üzer gibi görünüyor ama.
Tamam o zaman biraz burada kalalım.
Burada mı duracaksın böyle? İki katlı ranzanın üstünde. Ya oradan düşersen? Güzel mi orası?
Güzel.
Aa, çok rahat görünüyor.
Manzara buradan çok iyi.
Burası senin yeni mekanın mı?
İkinci mekanım dışarıda kartopu savaşı. Onun adı da Emirden Kaçış.
Emir'den kaçış mı? Gerçekten bundan kaçmalısın baksana. Oyuncakların nerede? Efe?
Vampir gibi.
Oyuncakların nerede?
Sarı poşet.
İstersen sana bir abur cubur şenliği yapabilirim.
Sevmediğim gibiler var.
Aa, Emir niye çığlık atıyorsun anneciğim?
Aha bak eziyordu az kalsın.
Evet. Abiyi ezme oğlum arabanla. Yapma. Tamam abisi in, seni ezmeyecek. Ben garanti veriyorum. İn anneciğim.
İnmeyeceğim.
Oynamayacağım mı Emir'le artık?
Oynamayacağım.
Aa, küstün mü Emir'e?
Eve gidince de yatağımda.
Küs. Küstü abi seni. Nereye gidiyorsun sen yine? Buraya gel.
Emir.
Buraya gel. Efe tatil bitiyor.
Niye?
Ya çok üzgünüm ben de. Bir daha gelelim tamam mı? Her yer kar.
Ya bir gün daha burada kalalım.
Bence de baksana her yer kar burada. Çok güzel Kartepe. Ben çok sevdim burayı.
Kartepe değil.
Bakalım bir.
Kartepe değil bura. Aytepe.
Ay tepeymiş bura. Ya çok güzel her yer. Efe bir daha gelelim buraya tamam mı?
Tamam.
Bence gelelim. Şimdi yapma anne.
Dur annem dur Emir, bak sana ne vereceğim annem. Bak balon vereceğim, abinin balonunu. Efe böyle yapma annem. Bak kardeşine balonu vereyim. Efe anneciğim lütfen o da oynasın. Patlatmaz, merak etme Efe. Ver bana anneciğim onu. Efe ver annem. Aferin. Emir al Emir. Al Emir al. Al annem al. Patlatmayacak anneciğim, merak etme. Abisi merak etme, patlatmayacak. Oynasın birazcık ha. Abisi oynasın, patlatmaz, korkma sen. Al Emir al oyna annem. Ay çok güzelmiş balonu. Oynasın Emir. Ay Allah, ver abisi ver oynasın.
Allah.
Ver abisi ver oynasın, patlamayacak. Korkma diyorum annem sen.
Korkma, patlamaz o.
Ben patlatmayacağım onu, söz.
Efe.
Ay al oyna annem, al oyna. Al oyna. Emir ne oldu o balon?
Aa.
Emir ne yaptın anne? Emir. Aa, Emir ne ara patlattın annem sen bunu? Aa, <gasps> abiye ne diyeceğim?
Patlattı.
Anneciğim. Efe, Efe anneciğim. Efe üzülme annem, gel.
Aa, Emir ne yaptı?
Efe üzülme anneciğim. Anneciğim patlasa da ben sana yenisini alacağım Efe. Efe. Ah Emir, ah nasıl patlattım. Efe bana bir bak. Söz veriyorum sana bu patlamış balonun yenisini alacağım, tamam mı? Üzülme anneciğim, hadi kardeşinle barış, o da üzülür bak sonra. Git annem yürü. Barış abisi barış. Verelim mi şimdi ona bari, oynasın, biz sana yenisini alırız. Al oyna Emir, al oyna. Ver abisi ver oynasın bari, ver.
Şunu çıkartmaya çalışıyorum ama neyse.
Boş ver, ver oyna. Bak yiyor. Yiyerek patlattı sana. Bak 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 görüyor musun abisi bak.
Bak bak yanımıza bak.
Sevindi.
Yine bir kaza oldu.
on lira, araba çeşitleri on lira. Araba çeşitleri on lira.
İyi günler.
Efendim, iyi günler.
İyi günler.
İyi. Geliyorum.
İyi günler. Ben araba almak istiyordum da. Acaba çeşitleriniz var mı?
Bunlar.
Bakabilir miyim bir? Çeşitlerinize neleriniz var?
Şu ma şu mavi e,
Pembe araba var, turuncu traktör var, sarı var, motor var. Aa, motorunuz da varmış, çok güzel.
şu araba çok Aha.
Bu robota mı dönüşüyor acaba? Evet, bu robota dönüşüyormuş.
Şu araba çok hızlı gidiyor ama.
Bakayım.
Turbosu var araba.
Çok güzelmiş. Diğerlerine de bakayım. Polis arabası var. Acaba oğlum hangisini istiyor? Bir tane burada eskitme araba var. Kapısı açılıyor mu acaba? Evet, kapısı da açılıyormuş.
Hepsinin neredeyse kapısı açılıyor.
Bu sesi var mı?
Yok, sesi yokmuş. Sesli araba yok mu hiç acaba? Ambulans var.
Var. Polis arabası.
İtfaiye var.
Sesli araba ben biliyorum.
Peki bu Range Rover ses çıkarıyor mu? Yok, ses çıkarmıyor.
Bir de açılıyor.
Aa, süpermiş.
Bagajı da açılıyor.
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Aa, bir tane tır var. Onun içine arabalar mı koyuluyor? Açılıyor mu kapakları bunun?
Açayım.
Alttan mı açılıyor acaba? Altta. Aa, tutma yeri var.
Bir de bunu
Süper. Çok beğendim onu da. Açılmıyor sanırım o.
açılıyor ama.
Şu an açamadınız. Peki şunda var mı açılan bir yer?
Kapı.
Kapıları mı açılıyor? Bakabilir miyim? Evet. Bu bunun özelliği ne?
Bu, bu asker aracı.
Aa evet, şurada ne var böyle?
O çıkıyor.
Gerçekten mi?
Ama çıkartamıyorum şu an.
Evet, şu an çıkaramadınız. Ben de fark ettim.
Hem daha pahalı arabalar var.
Bu?
Ferra Ferrari var.
Aa, bu da robot oluyormuş. Aa evet, bir tane de Ferrari'niz var.
Bir şey diyeceğim.
Evet buyurun.
Bu
Dinliyorum sizi satıcı bey.
bu da bu da robot.
Aa, o da çok güzelmiş. Evet, robota döndü. Peki araba haline bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Gerçekten beğendim hepsini. Peki bu polis arabası? Bu da ses çıkarıyor.
Lambo
Işıkları yanıyor.
Lamborghini var. Lamborghini'miz var.
Hep vay, o da çok güzel. O zaman ben fiyatları ne kadar acaba beyefendi?
on T L.
Hepsi mi on T L?
Hı hı.
O zaman ben bunların hepsini alıyorum.
Ne? Hayır.
<laughs> Şaşırdınız mı? Bir sürü param var. Hepsi benim olsun bunların. Olur mu?
Hayır. Bir tane alın.
O zaman
yüz lira yaptım.
o zaman şöyle yapayım.
yüz lira.
Yaşındadır ya bunda helvacının kızında. Bunu alıyorum.
Ama daha pahalı arabalarımız, daha ucuz arabalar var.
Ben bunu aldım beyefendi. Kabul müdür? O zaman parasını ödüyorum. Kabuldür bence. Parasını ödüyorum ve ben bu arabayı alıyorum sizden.
Kabul değil. Çünkü bu robota dönüşen, robota dönüşenler böyle gidiyor.
Buyurun parasını. Ben böyle olmasını kabul ediyorum. Buyurun parasını.
Kaplumbağa gibi gidiyor. Ama ne?
Hayırlı işler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.